Gökte yer bir olsa, dertler derya olsa, bugün son gün olsa, vazgeçmem ADS. Güneş tersten doğsa, yarın hiç olmazsa, bu son günüm olsa, vazgeçmem ADS.
Biz susmadık hiç saldırın. Bu taraftarın sokakta çarpımı. Tek golü memleketi kaldırır yani 71 yıl ayıkın.
Yaz kış Atkı bere Bayraklarla
deme maçları kovala. takıp gir olaya sen. İn sokağa şimdi bağır ADS.
Omuz omuza.
Mavi düşlerin lacivert gölgesi. Şehir efsanesiyiz ölmeyiz. Demeyin hiç cehennem görmedik. Biz gerekeni yaptık övmeyin. Daha bitmedi bekleyin durun. Kuzey kale arkası en derin kuyu. Bak maç günü burada hayat durun. Dedik Adana Demir ötesi yok bunun.
Mavi, lacivert, mavi, lacivert. ADS, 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 ADS. Mavi, lacivert, mavi, lacivert. ADS, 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 ADS. Gökte yer bir olsa, dertler derya olsa, bugün son gün olsa, vazgeçmem ADS. Güneş tersten olsa, yarın hiç olmazsa, bu son günüm olsa, vazgeçmem ADS.
Aç sesi aç bu gelen şuta.
Dikkat!
Doğu Akdeniz 3-2-2.
Dikkat!
Adana Demir şimşekler.
Dikkat!
En tutkulu aşk bu aleme inat. Ver coşkuyu maraton.
Hani nerede?
Ekledik gök mavi.
Laciverte.
Bestelerde hazır, manilerde seslendik topluca.
Hadi şimşek!
Koş şampiyon koş kesmeyi çöz. Siz gol dediniz kesmedi kız. Sel ya da yağmur haykırırız.
Bu şehrin asi çocuklarıyız.
Beş ocağın nitro dolu bu gazı veriyoruz. Çıksa da tüm tümsekleri geçiyoruz. 7-24 bu iki renk konumuz. Raydan çıktı geliyoruz.
Mavi, lacivert, mavi, lacivert. ADS, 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 ADS. Mavi, lacivert, mavi, lacivert. ADS, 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 ADS. Gökte yer bir olsa, dertler derya olsa, bugün son gün olsa,
vazgeçmem ADS.
Güneş tersten olsa, yarın hiç olmazsa, bu son günüm olsa,
vazgeçmem ADS.
Bir gerçek varsa ADS, çıkar mı candan ADS, bitmedi kavgam ADS, Sula bizi itfaiye, sevginle daralır mesafe, bu bedenim aşkına esaret. 5 Ocak şahit gördü tüm olanları, şanına yandı 500 meşale. Karşı takımdaki yabancı madde ADS imzalı sokak cadde, gören de sanıyor biz gidiyoruz harbe. Emeğin feda seni kazıdık kalbe. Maviye yoldaş oldu mu lacivert, şimşek belirir gökte aniden ha dikkat. Vazgeç yok öyle olasılık, demir neredeyse Süper Lig orasıdır. Mavi, lacivert, mavi, lacivert. ADS, ADS,
ADS, ADS, mavi, lacivert, mavi, lacivert, ADS, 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 ADS.
Gökle yer bir olsa, dertler derya olsa, bugün son gün olsa,
vazgeçmem ADS.
Güneş tersten doğsa, yarın hiç olmazsa, bu son günüm olsa,
vazgeçmem ADS.
Gökle yer bir olsa, dertler derya olsa, bugün son gün olsa,
vazgeçmem ADS.
Güneş tersten doğsa, yarın hiç olmazsa, bu son günüm olsa,
vazgeçmem ADS.